Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, telefon numaram videonun açıklama kısmında bulunmaktadır. Ee, sevgili dostlarım, biraz yoğunluğumuz var ama hepinize tek tek dönüş yapılacaktır. Yani asistanım gerçekten bu konuyla e, ilgileniyor. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım. Hmm. Burada bir yere gitmişsin ama oradan böyle lider gibi çıkmışsın. Gerçekten çok heybetli çıkmışsın diyebilirim. Böyle geçmişte olan birilerinin yanına bir karşılaşma olmuş. Sanki öyle bir yere gitmişsin. El ele tutuşarak sanki bir kişiyle gitmişsin. Hani böyle bir boy gösterisi yapmışsın gibi diyebilirim. Ama oradan da gerçekten mutlu bir şekilde ayrılmışsın. Bir de burada kenarda gördüğüm bir çapa var arkadaşlar. Gemi çapası deriz biz buna. Burada e, sen bir yere böyle demirleyeceksin. Yani iş olarak olabilir, aşk olarak olabilir ama böyle e, bir yere bir demirlemen var. Yani tekrardan bir başlangıç, bir güzel olay olacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada gördüğüm bir abla var. Hayatında böyle sıra dışı bir olay olacak. Bilemiyorum. Ama rüyasını göreceksin, bilmiyorum. Sıra dışı bir şey olacak. Olmaz dediğim bir şey olacak. Yani burada e, kendi fikirlerinde ön plana çıkacağı, şaşıracağın ama güzel anlamda bir şeyler olacak sevgili dostlarım. Gerçekten e, hadi canım diyeceğim böyle e, güzel bir şey olacak ya. Gerçekten bir mucize gibi bir şey olacak hayatında. Evet sevgili dostlar, burada iki kişi karşı karşıya gelmiş. Ortada da büyük bir kalp var. Yani burada kalbin boşsa büyük bir aşk seni bekliyor diyebilirim. Ya da böyle dağılmış bir ilişkin varsa, özlediğin biri varsa tekrardan bir aşk başlayacak o kişiyle diyebilirim bu dağılmışlıkla. Yani senin buradaki gördüğün karşı karşıya iki kişi ve ortada bir kalp, sanki bir şeyler tam sona erecekken tekrar bu aşkın canlanması, yani evliliğe kadar gidecek, hane, yuva bu şekilde olacak eğer kalbin boşsa. E, burada da e, gerçekten güzel bir ilişkinin başlayacağını söyleyebilirim. Ama e, şöyle söyleyeyim, bir konuda çok emek veriyorsun ve çırpınıyorsun, emek veriyorsun. E, ne olacağını da sanki bilemiyor gibisin ama vazgeçme derim. Yani burada e, bir dağılmışlık toparlanabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, beklediğin bir haber böyle iki üç güne gelecek. Çok beklediğin bir haber var. Böyle merakla yollara bakıyorsun.
Bu haberin böyle iki üç güne gelecek gibi diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet, burada da bir kararsız insan görüyorum. Bir adım ileride, bir adımı geride. Gitsem mi, gitmesem mi, yapsam mı, yapmasam mı, alsam mı, almasam mı? Yani böyle bir türlü karar veremiyor. Sanki böyle hani bir eşya alacak olursunuz da bir kere karar veremezsiniz. Defalarca aynı yere gidip ya da de, bir sürü yer gezip yine de kararsızlık içinde kalırsınız. Aynı onun gibi düşünün. Yani gitmek istediğim bir yer konusu bilemiyorum. Almak istediğin evdir, arabadır, satmak istediğim bir şeydir. Büyük bir kararsızlık içindesin diyebilirim ama inşallah o adım atacağın üst taraf ferah gibi ama biraz e, cesur olman gerekiyor bu konuda diyebilirim. Evet, burada böyle elinde saksı olan bir kişi var arkadaşlar. Yeni bir tohum ekecek. Yani bu e, bereketlidir tohum. İş anlamında olabilir, geleceğiyle ilgili olabilir, okul anlamında olabilir, aşk anlamında olabilir. Bir yere bir tohum ekecek. Yani ama bunu kucaklamış, saksıyı kucaklamış. Demek ki burada bereketli bir şey olacak. Bir konuda çok sabretmişsin, çok sabırlı olmuşsun. Belki de bu sabrının, emeğinin karşılığını alacaksın. Ya da böyle işinle ilgilidir. Yani çözümlenemeyen bir şey vardır. Ya da maddiyatınla ilgilidir, bankalarla ilgilidir. Bilemiyorum ama burada e, başvurduğum bir şey, başladığım bir şey, yani bereketli bir şekilde sana geri dönüşü olacak. Evet dostlarım, burada bakın. Ee, şöyle söyleyeyim size, biraz e, arkanızdan dedikodunuz olmuş ama e, kalabalık bir grup yapıyor bunu bak. Bir kişi iki kişi değil, kalabalık bir yere mi gittin? Kalabalık bir gruptan ama senin umurunda bile değil, arkana bile dönüp bakmıyorsun. Hani birinci benim, arkadakiler benim için önemli değil der gibisin sanki. Farkındasın, orada dedikodunun yapılacağını da farkındasın ama e, umurunda değil, bilmiyorum. Belki de bazı şeyleri açtın. Yani onlar kendilerini eksik hissediyorsa, senin dedikodunu yapıyorsa bu senin umurunda bile olmuyor. Yani sen bazı gerçekleri biliyorsun ve görüyorsun zaten. Kimin ne yaptığını da görüyorsun zaten. Onun için belki de hani birinci benim, arkadakiler önemli değil gibi bir tavrım var. O çok iyi. Yani çok iyi. Onlar yaptıkları lafın içinde boğulsunlar. Evet dostlarım, burada bir konuda çok fazla öfke ve hırs yapmış bir insan var. Yani hem öfke hem hırs. Yani öfkeleniyor, nedeninin içini bilmiyor. Hırs yapmış, yani e, başaracağım diye. Evet başaracak mı? E, evet başaracak ama şöyle söyleyeyim bakın. Bu hırsın sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Bu sizin tutkunuzdur. Paradır, maddiyattır, iştir. Yani bunlar gelir ve geçer bakın. Ama sen bu konuda hırsınla kendini rahatsız edecek konulara kadar getirme derim. Yani burada e, birazcık e, hırsını dizginlemen gerekiyor. Zaten başaracaksın yani, hırs yapmana gerek yok. Evet sevgili dostlarım, burada bir ilişkide uyumsuzluk hissediyorum ve görüyorum. Aynı ev içi olabilir. Bakın ayrı yerlerde olabilirsiniz ama sürekli bir yüz asma, bir tartışma, bir e, seslerin yükselmesi ya da sessizliğin yükselmesi diyebilirim. Yani buradaki e, ki ilişkide sanki çok seven biri var ama karşısındaki biraz böyle mutsuz, huzursuz, dışa bakıyor. Yani e, sen evet çok çabalıyorsun, hanende çok uğraşıyorsun ama sanki bunun da elinde değil gibi bu konular. Hani böyle üstünde öyle bir e, çember görüyorum ki sanki bir şeyler e, yaptırılmış, sanki böyle hanesinden, o kişiden, yuvasından uzaklaşsın diye. Böyle e, buradaki uyumsuzluğu, enerjiyi böyle alıyorum sevgili arkadaşlarım. Yani sen çok çaba gösteriyorsun. Ya bu kadın böyle değildi, niye böyle oldu? Ya da bu adam böyle değildi ya. Niye böyle oldu? Benim sevdiğim insan böyle değildi. Her şey güzel gidiyordu. Ama e, değişti, uyumsuz olduk. Yani bir yüzü gülüyorsa on gülmüyor. Sürekli bir tartışma içerisindeyiz. Yani bize ne oluyor? Sanki bir savaşın içinde gibiyiz diye böyle düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ama bazı şeyler de onun elinde olmayabilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum size. Evet e, sevgili dostlarım, burada beklenmedik bir para harcamanız olabilir. Bu konuda dikkatli olun. Yani hmm, o anda verip sonra pişman olacağınız bir şey olmasın. Beklenmedik böyle bir masraf gibi bir şey görüyorum. Çünkü e, yukarıya doğru bir, iki, üç tane cüzdan var. E, yani böyle bir çok harcama ama sonrasında da işte nasıl yetireceğiz, nasıl olacak? Hani beklenmedik bir masraf da çıkabilir. Sonra parasız kaldığınızda yanarsınız. E, o para oraya lazım olabilir. Yani onun için bir uyarı veriyorum sevgili arkadaşım. Yani bilemiyorum burada. E, ne yapıyoruz? Harcamalara dikkat. Ben bunu gördüysem harcamalara biraz dikkat diyorum. Ya da borç. Evet ya, evet öyle olabilir. Bak e, biri borç ister ve borcunuzu geri alamazsınız. Anladınız mı? Ya da vermişsinizdir, <laughs> hala bekliyorsunuzdur. Bunu görüyor olabilirim. Yani eğer gelecekse de üçlü bir süreç, gidecekse de üçlü bir süreç diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet e, sevgili dostlarım, bakın burada bir köpek var ama köpeğin ağzı açık. Sanki böyle sizi ısırmayı bekleyen sanki bir düşmanınız var gibi. Yani bu senin bak iş alanında olabilir, Ev alanında olabilir, arkadaş alanında olabilir. Böyle ağzı açık olduğu zaman ben köpekleri çok seviyorum. Yani e, sadece düşmanlığı anlatmaya çalıştığım için söylüyorum sevgili arkadaşım. Burada dikkat etmen gerekiyor. Yani burada ağzını açmış senin eksikliğini, senin eksik tarafını bekleyen, sinsi sinsi duran birisi var. Yani bir şey olsa da bir laf soksam ya da işte onun işi olmasa, evi dağılsa, yuvası dağılsa ben mutlu olacağım diyen böyle kenarda sinsi sinsi bekleyen birisi var sevgili arkadaşlarım. Buna dikkat edin. Evet, burada sevgili dostlarım bir etkinliğe gideceksiniz. Yani bir iş için olabilir, bilmiyorum, bir düğün, bir nişan, bunlara etkinlik diyorum ben. E, ya da bilmiyorum bir pikniktir, işte dostlarla bir araya gelmektir. Burada mutlu olacağım bir olay olacak, bir toplantı gibi bir şey olacak arkadaşlar. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, burada toprak almayan birisi, almak isteyen birisi, bir arazi görüyorum. Kafaya koymuş, böyle küçük de olsa benim bir toprağım ya da varsa böyle köyünde, kentinde bir toprağa sahip çıkılacak bir toprak kafaya koymuşsunuz. Yani burada gördüğüm bu toprak parçası üstte de duruyorsunuz. Çok da keyiflisiniz. İnşallah halledebilirsiniz bu düşüncenizi, belki de bu niyetinizi diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada bir kişiye karşı büyük kırgınlığınız var. Gerçekten bu e, aile büyüklerinden birisi. Hani böyle e, kırk yıl görmezsem görmek istemem diyebilirsiniz. Hani burada böyle aile büyüklüğünden birisi ama arkasını dönmüş. Demek ki orada size bir haksızlık yapmış. Yani onu dediğim gibi kırk yıl görsem görmek istemem diyorsun ama böyle bir mecburiyetten dolayı bir araya gelme gibi sanki böyle bir şey olacak. Yani böyle hiç görmek istemediğim bir insan, uzak durmaya çalıştığım bir insan. Belki telefonla bile yetiyor, belki birine söz söyleyerek, laf göndererek bu bile yetiyor diyebilirim. Evet dostlarım, burada bir hastayla bakan, uğraşan birisi var. İnşallah Rabbim güç kuvvet versin. İnşallah hasta olan da çok çabuk iyileşir ama onunla birazcık bu aralar fazla uğraşıyorsunuz, biraz yorulmuşsunuz diyebilirim. Yani biraz yorgun görüyorum sizi. Evet sevgili arkadaşlarım, burada böyle kibirli bir insanla karşı karşıyasınız. Kibirli. Yani burnu yere düşse almaz. Kibrinden ölüyor ama kendine zarar veriyor. Ama onunla da uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Yani bilmiyorum, böyle sürekli parasını anlatan, evini anlatan, kendini anlatan kibirli bir insan bu. Ama onunla böyle aynı ortamda olmak zorunda gibisiniz. Yani e, bilemiyorum. Evet, burada da geçmişten gelen bir kişiye karşı bir plan yapıyorsun. Geçmişten geliyor ama bak bu arkada kalıyor. Yani bu ailenden olabilir, akraban olabilir, arkadaş, yani komşu, bilmiyorum. Geçmişten gelen bir kişiye karşı ince ince bir plan kuracaksın. Yani burada hmm, İlahi adalet senden yana dönecek. Yani e, bilmiyorum, hani böyle gidişim ezik olmuştu, dönüşü muhteşem olacak gibi bir şey yani. Burada böyle ince ince ayarladığın bir planım var. Evet sevgili dostlarım, burada da bir yolculuk var. Böyle sanki bir haber bekliyorsunuz. Çok kısa sürede iş için olabilir, bilmiyorum, gezme için olabilir, bir yolculuğa çıkacaksınız. Ee, burada da kalbi elinde böyle duran birisi var. Çok aşık, çok seviyor. Kalbi elinde duruyor, karşıya bakıyor. Karşısındaki insanın ne düşündüğünü, ne yapmaya çalıştığını e, anlamaya çalışıyor ama çok seviyor ama karşısındaki insan da yan duruyor ona karşı. Sanki böyle bir şeyleri bitirmeye çalışıyor ya da bitirmiş, yan duruyor. Hani bir türlü geri çeviremiyor gibisiniz ama aşıksınız. Aşkınız hala bitmemiş. Onun için gözyaşı döküyorsunuz. Aklınızda o, fikrinizde o. Akşam yatıyorsunuz o, sabah kalkıyorsunuz o gibi. Ama biraz yan dönmüş gibi gördüm onu. Yani böyle biraz dönerse de zorlayacak gibi diyebilirim. Biraz emek gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.